Evet arkadaşlar, evde oturduğumuz bu günlerde hoş geldiniz. Biraz kalça bacak çalışalım. İhtiyacım olan şey bir adet direnç bandı. Direnç bandını ayak bileklerime doğru geçiriyorum. Direnç bandınız yoksa bantsız da yapabilirsiniz ya da normal lastik de bağlayabilirsiniz. Ve mata yan bir şekilde uzandım. Dirseğim, sırtım ve kuyruk sokumum aynı çizgide olacak şekilde hizalandım. Bacaklarımı matın ön ucuna gelecek şekilde yerleştirdim. Topuklarımın ikisi aynı çizgide. Dikkat etmeniz gereken şey üstteki topuk kısalmasın. Normal televizyon izliyormuş gibi bir yatış değil. İki topuğum aynı çizgide olacak ve bel çukurunu çok fazla arttırmayacağım. Natürel beli sağlayacak şekilde kuyruk sokumumu birazcık ileri doğru itiyorum. Ve leğen kemiğimin başları yere dik duracak. Yukarıdaki elimin parmakları kendini gösterecek şekilde yere yerleştirdim ve omuzumu da omuz kalça bağlantısını hatırlayarak kalçaya doğru bastırıyorum. Karnım sıkı ve hareketler şu şekilde. Bu arada alttaki bacağınızı da sıkıp üzerini yerde tutmaya gayret edin. Üstteki bacağı biraz kaldırdım. 10 tane kısa kısa açıyorum. 1, 2. Her açışta nefes ver ve karnını hisset. Devam et. 4, 3, 2, 1. Şimdi iki bacağımı da kaldırdım. Aşağı yukarı şekilde açıyorum. Minik minik. 1, 2. Dikkat etmen gereken şey gövdeni tutman lazım. 5, 6, 7. Devam et. 9, 10. Şimdi üstteki bacağımı önden yere yerleştirdim ve püf noktamız yukarıdaki bacağınızın topuğunu yere şiddetle bastıracaksınız. Alttaki bacağımla iyice geriye doğru uzanmaya çalışıyorum ve alttaki ayağımı arkaya doğru kısa kısa çekiyorum. Üstteki bacağımın topuğu yere baskı halinde. Haydi bakalım yap. 1, 2, 3, devam. 4, 5, 6, 7, 8, bırakma. 9, 10. Yukarı kısa kısa. 1, 2, her açışta nefes ver demiştik. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Süpersin. Şimdi değiştirdim. Bu sefer üstteki bacağım arkada, topuğu yine şiddetle yere doğru bastırıyorum. Alttaki bacağımı dümdüz tuttum ve öne öne kısa kısa çekeceğim. Hizalanmanı bozma ve hareketi bırakma. 1, 2, 3. Üst bacağını hisset. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yukarı kısa kısa. 1, 2, 3, 4, devam. 5, bacağını sık. 6, 7, 8, 9, 10. Serimiz devam ediyor. İki bacağı da kaldırdım. Bacaklar pilatesleşsin. Kalçalarım sıkı, karnım sıkı. Öndeki elim yerde. Alttaki bacağı öne, üstteki bacağı arkaya doğru yap bakalım. 1, 2, 3, 4. Kalçanı bozma. Arkaya devirme. 8, 9. Bacak değiştirdim. 1, 2. Öndeki elim çok önemli. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi çift değiştiriyorum. 1, 2, 3, 4. Bırakma. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hiç bırakmadım, devam ediyorum. Dizlerimi bükerek dirseğime doğru çekiyorum. Lastik gergin. 1, devam. 2, vücutta minimum oynama. 3, devam. 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve devam. 8, ter bastı beni. 9, son 10. Bacakları öne çek. Alttaki bacağını yere doğru bırak. Tam bir tabletop pozisyonundasın. Kalçanı arkaya doğru devirmeden kitap kapağı açıyormuş gibi. Üstteki dizi aç bakalım. 1. Sakın topuğunuz aşağıda kalmasın. Topukla beraber. 2. Devam. 3. Nefes ver. 4. 5. 6. Hisset kalçan yanıyor. 7. 8. 9. Son. Kal burada bekle. Yavaşça bıraktım. Ve hemen diğer tarafa dönüyorum. Konuşmadan hızlıca yapalım. Yap diğer tarafa benimle beraber. Hemen hizalanmanı sağla. Bacakların matın ön köşesinde, sırtını arkaya doğru yasladın. Bu sefer çok fazla anlatmadan nefese odaklanarak yapacağım. Öndeki elim, yukarıdaki elim, 5 parmak beni gösteriyor. İyi hizalan, sonra dengeni bozma. Topuklarımı eşitledim. Kalçalarım ve karnım sıkı. Üstteki bacağı kaldırdım, başlıyorum. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkisini de kaldırdım. Aç kapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üstteki bacağı önden yere koy. Alttaki bacak geriye. 1, 2, topuk yerde. 4, karnın sıkı. 7, 8, 9, 10. Kısa kısa yukarıya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Değiştirdim. Yine üstteki bacak yerde, alttaki bacak çalışıyor. 1, 2, 3. Topuğunu yere bastır. 6, 7, 8, 9, 10. Yukarı kısa kısa. 1, 2, 3, 4. Gövdem sabit. 6, 7, 8, 9, 10. İki bacak da yukarıda. Öne geri. 2, 3, 4. Değiştir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bırakma. 1, 2, 3, 4. Kalçanı sabit tutmaya çalış. 8, 9, 10. İki bacak arasını açtım. Yavaşça dizleri karna doğru çek. 1. Uzat geriye. Gövden sabit. 2. Devam. Topuklar kalçamdan uzakta görüyorsun. Lastik gergin. 4, 5 ve 6 ve bırakma. 7 ve 8. Devam. 9, son 10 ve öne getirdim bacakları. Tabletop şeklinde yere doğru yerleştirdim. Üstteki bacağımı yukarı doğru açacağım. Haydi bakalım. 1 ve 2, 3, 4, devam, bırakma. 5, topuğu düşürme. 6, kalçam sabit. 7, pardon, 9, 10, bıraktım. Hiç dinlenmeden lastik ayak bileklerimde. 4 ayak pozisyonuna geldim. Ayaklarım kalça genişliğinde açık, dizlerim tam kalçamın altında. Kuyruk sokumumu karnım içeride kalacak şekilde biraz tavana doğru yuvarlıyorum ki kalçamı daha iyi hissedeyim. Ayak arasını biraz açtım. Bandın direncinden dolayı kalçalarım aktif. Ve omuzları kalçaya doğru bastırdım. Yere doğru yığılmıyorum, yere itiyorum. Karnımı içime çektim. Dizleri çek yerden bekle. Kısa kısa dizleri aç bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bekle. 8, 7, karnım sıkı. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktım. Lastiği dizlerime geçiriyorum. Çok vakit kaybetmeden dizlerimin üzerine doğru lastiği çıkardım. Aynı hareketi burada yapacağım. Yeniden dört ayak pozisyonundayım. Karnım içeride, sırtımı dikleştirdim. Birazcık kuyruğumu yukarı doğru çevirdim. Kaldır dizleri yerden ve bekle. Ve kısa kısa aç lastiği. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bekle. Yes. Hemen ardından güzel bir seri geliyor. Bilenler bilir. Bir bacağımı 15 defa yandan yukarı doğru kaldıracağım. Beni takip et. Karnım içeride. Hafif bir bel çukuru yaptım. Omuzlarım sabit, yere itiyorum. Aç bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bırakma. 7. Hızlı aç, yavaş indir. 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Diğer bacak. Hemen başla. 1, 2, 3, 4, 5. Üst gövdeyi kontrol et. 7, 8, 9, 10, 5, 4 bitiyor. 3, 2, dinlenmeden 10 tane sağ bacak. Başla. 1, 2. Bu biraz daha kısa kısa yukarıya. 5, 6, 7, 8, 9. Diğer bacak. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tek tek tane hiç bırakma, çabuk. 1 ve 2 ve 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İyi miyiz? Hemen döndüm. Sırt üstü yatıyorum. Vakit kaybetmiyorum. Ayaklarımın parmak ucundayım. Ellerim yerde. Kalçalarımı yukarıya doğru kaldırdım. Ellerimi kalçamın altında birleştirip yumruklarımı yere doğru bastırıyorum. Omuzlarınızı sırtınızın altında iyice birbirine doğru yapıştırın. Ayak bileklerinden dışarıya düşmemeye gayret edin. Ve kuyruk sokumunuzu tavana doğru iyice sıkıştır. Boynunu kasma.
Ve dizleri kısa kısa 50 kere yana açıyorum. Haydi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 2, 3. Bırakma. Kalçanı sıkı tut. Bel çukuru yapma. 7, 8, 9, 10. Kollarını sık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İt kalçanı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 10 bırakma. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktım. Direnç bandını hemen çıkardım. Çok dinlenmeden devam ediyorum. Dizlerim bükülü ve yerde. Dirseğim yerde, bir elim belimde. Dizlerim biraz kendimden önde duracak. Hazırsam dirseğine dayanarak yukarıdaki bacağını tavana doğru kaldırarak kalçayı sıkarak öne it, yere otur. Haydi bakalım. 2, devam. 3 ve 4 ve 5. Dizin kayabilir. Çek kendine. 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve son. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Bacaklarımı aldım diğer yere. Hop, matımız kaydı. Hemen düzeltelim. Dirseğim yerde, dizlerim birazcık önde ve kaburgalarımdan çok yorulmuyorum. Başlayalım. Haydi bakalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve bırakma. 7 ve 8 ve 9 ve 10. Süpersin. İyi misin? İyisin. Bunu kolaylıkla yapabilirsin. Bantsız da yapabilirsin. Bir dahaki videomuzda Pilates'ten side kick series yapacağız birlikte. Hem birinci seviye hem de dizlerin üzerinde olacak. Sevgiler, iyi sporlar.